Evet, polis sirenimizi açtık. Ve hedefe doğru ilerliyoruz. Evet, kaza meydana gelmiş. Biz şüpheliyi tutuklamaya geldik arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Car Simulator iki bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda oyuna ikinci girişim. Daha önceki videolarımızda hep abim oynuyordu bu oyunu. Ben şu anda ikinci defa oyuna giriyorum ve facecam olarak ilk defa sizlere çekeceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha çok bu seriden girmesini isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir tane araba almıştım. Zaten Honda Civic ilk ana arabamız. Bir tane garaj aldık. Ee, bir tane de Nexus aldık arkadaşlar. Zaten o arabayla şu anda gezeceğiz ve görevler yapacağız. Ee, yine de garajlardaki arabanın fiyatlarına bakarız. Neler var neler yok hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi ana arabamız buydu. Honda Civic. Şu da benim tasarlamış olduğum arkadaşlar, jantlarını mantları kendim yapmış olduğum bir araba. Onu da şöyle göstereyim size, <laughs> sizlere. Çok güzel durmuyor mu be? Mükemmel duruyor. Evet. Şimdi arabamıza binelim. Biraz şehirde turumuzu atalım arkadaşlar. İç kısmına bakalım. Gayet hoş. Orijinal ile birebir arkadaşlar. Jantlara bak be. Mükemmel duruyor ya. Evet, şimdi şehir turu yapalım biraz. Bakalım neler var neler yok. Şimdi başlangıçta bir görev yapmak istiyorum. Böyle haritaya bir bakalım. Sonrasında e, garajlara gideriz, arabalara bakarız arkadaşlar. Ee, <coughs> sağa dönelim, düz devam edelim. Bir tane taksi görevi yapalım bakalım nasılmış. Birlikte yapalım. Sağa döneceğiz buradan. Işığımız yandı ama yine de geçeriz. Yol müsait. Uzun süredir Car Simulator iki çekmiyordu arkadaşlar. E, Facecam olarak seriye ben devam edeceğim. Bu arada döneceğim yolu geçtim arkadaşlar. Buradan sağa dönecektik. Ciddi misin yani? Gerçekten yolda mı yürüyorsun?
Şu, ya oyun bir nevi böyle G T A beş Mobile gibi arkadaşlar. Oyun fena değil yani. Bakalım Lexus'umuzla taksi görevi mi yapacağız yoksa farklı arabam verecek bize. Müşteri topla demiş. Toplayalım bakalım. Toplayacağız da işaretli yere gideceğiz herhalde. Ya da kafamıza göre toplamayacağız muhtemelen. Aynen, işaretli yere gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan sağa dönmek istiyorum. İlk müşterimize çok yaklaştık. Bu arada havamız karardı. Hemen ışıklarımı da yakayım. Evet, üç tane müşteri bizi bekliyor. Gelin bakalım arkadaşlar. Evet. Kendi aracımızla taksicilik yapacağız. Yani bir nevi Uber arkadaşlar, Uber. Hayır hayır hayır. Öyle de vurmazsın ya. Bu güzelim arabayı mahvettim be. Bir de taksiye binenlere arabanın içerisinden bakalım. Arkadakileri de göremiyoruz ama yine de fena değil. Grafikler güzel arkadaşlar. Buradan sola döneceğim. Evet. İlk müşterimizi bırakmış olduk. bin dört yüz dolarımızı almış olduk arkadaşlar. Şimdi bir tane taksi görevi yeter. İkinci görev olarak ben şey yapmak istiyorum ya. Şöyle bir bakayım. Bir tane mafya görevimiz vardı. Bir de polis görevi olmak istiyorum. Polis görevi. Polis departmanımız nerede bizim? Evet. Tamam, gördüm. Buradan geri dönelim. Çıkalım. Sola dön, sonra sağa dön. Tamam. İki suçluyu yakalayalım değil mi arkadaşlar? <coughs> Buradan sola dönüyoruz. Evet, şu fotoğraf görevini de yapabilirsek. Şu anda hızımız iki yüz istemiş ama be. Olmadı. Yine de fena değildik ama.
Evet, polis departmanımız sağda. Hemen bir polis görevi yapalım. on yedi bin iki yüz dolar verecek bizlere. Bayağı da veriyor. Evet, polis sirenimizi açtık. Ve hedefe doğru ilerliyoruz. Bu arada yanlış yerden ilerliyoruz. Ben bir anda farklı yere baktım arkadaşlar. Bir anda yanlış gördüm. Sa- sanırım ortalığı dağıttım. Ha, karşı tarafta. O zaman işler yaş. Bir dakikada oraya varmam lazım. Polis aracımızın içini görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Evet, kaza meydana gelmiş. Biz şüpheliyi tutuklamaya geldik arkadaşlar. Evet, şimdi aracımızdan ineceğiz. Evet kardeşim, tutuklu şüphelisin. Seni götürüyorum. Bir şey yapmamaya gerek yok. Direkt arabaya bindi zaten. Evet. Nezarethaneye götüreceğiz arkadaşlar. Geldiğimiz noktadan şubemize gidiyoruz. Evet, sirenlerimizi tekrar açtık. Suçlu da suçunu biliyor ki e, direkt arabamıza bindi. Polis departmanına geldik ve suçluyu bırakacağız arkadaşlar.
Evet, görevimiz tamamlandı. on yedi bin iki yüz dolarımızı aldık. Evet, tekrar arabamız bizi karşıladı. Şu anda arabamı bir alalım. No no, çarpmazsın ya, ama çıktığımı da görüyorsun be güzel kardeşim. Şimdi bir tane garaj satın alalım arkadaşlar. Garaj nerede var? Bak şu ana yolda var. İlk yerden değil, e, ana yoldan sağa döndüğüm zaman operasyon tamam. <coughs> Bir garaj satın alacağım. Ee, sonrasındaki sonrasında arkadaşlar e, bir tane araç satın alacağım. Sonraki bölümlerimizde de o araçla devam edeceğim. Nasıl? Büyük bir garaj satın almam gerekiyor ama. Öncelikle şu araçlara bir ba- biraz bakalım, göz gezdirelim. Evet, aracımız muazzam duruyor be. Harika duruyor. Evet, şimdi araç piyasasına şöyle bir bakalım. Selamlar. Ben arabalara göz, göz atmak istedim de. Acaba araçların fiyatları ne durumda? Evet, şöyle bir bakalım. Ben kendimi şöyle geçireyim arkadaşlar. Siz de fiyatları görün bu arada. Bu aracın fiyatı kırk beş binmiş. Test sürüş yapmayacağım şu an. Bu araba da kırk beş binmiş. Evet, aldığımız araç, bunu satın almıştık. dört yüz elli sekiz bin dolara satın aldık arkadaşlar. Bu aracın fiyatına bakalım. Bu da yirmi yedi binmiş. altmış bin en pahalısı budur, muazzam fiyat diyeceğim de. Aa, test elli bin ya. Şu anda zaten ben bu görevleri alamıyorum. Bu ne dalgınlıktır be. Ben diyorum ne kadar ucuz bu araç. Bir de burada var iki yüz kırk sekiz binde bu arkadaşlar. Ee, muhtemelen en pahalı aracımız Veneno'dur. Evet, araçlarımız bu şekilde. Şimdi biz aynı aracımıza devam edeceğiz. Biraz modifiye edelim edebiliyorsak. Ama şu anda rengi çok güzel aslında. Böyle de sürmek istiyorum ama hatta böyle sürelim arkadaşlar. Ben şu anda aracı çok sevdim bu şekilde. Öncelikle kendime eski yerine getireyim şöyle. Evet, şu anda tam oldu. Arabaya binelim. Ve birkaç görev daha yapalım arkadaşlar. E, hatta bir garaj satın alacaktık. Öncelikle garajımızı satın alalım. Sonraki bölümde öyle devam edelim.
Bu arada hava da muazzam oldu ya. Tam tam böyle aydınlık havaya denk geldik. Şimdi garaj. Garaj satın almam gerekiyor. Nereden alsam ve hangi garajı satın alsam? Şu garajı alabiliriz. Ee, sol, sağ, sol. Tamam. İlk solumuzu yaptık. Ana yoldan sağa döneceğiz arkadaşlar. Evet, bu yoldan sağa dönüyoruz. Evet, umarım beğeniyorsunuz arkadaşlar bu oyunu. Ee, Car Simulator iki serisine devam etmem için lütfen bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenmeyi, kanalıma yorum yazmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni ve yorum gelirse o kadar çok Car Simulator iki arkadaşlar. Garajı satın alıp sonraki bölümde arabayı o garaja yerleştireceğiz arkadaşlar. Çünkü bir tane garajda iki tane arabamız var ve daha fazla almıyor zaten garajımız. Buradan sola dönüyoruz. Evet, garajımıza geldik. Şöyle bir ineceğim. Arabayı böyle bir ayrıntılı bir göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Arabanın güzelliğine bakar mısınız be? Şu siyah jantlar var ya, bildiğin arabanın tarzıyla uyum sağladı ya. Mükemmel duruyor. Evet, şimdi aracımı şöyle bir kapatayım. Garaja doğru bir ilerleyeceğim. Garajı aç. Garajı açtı. Aracımı garaja yerleştireyim. Evet, aracım gara- garajda arkadaşlar. Evet. Şimdilik bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Car Simulator iki serisine devam edeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımı arkadaşlar yorum yazmayı, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.